İşte karşınızda Şükrü Öğütlüoğlu. İddaabilir T V.
Evet sevgili bahis severler, hepiniz yeni bölümümüze hoş geldiniz. on altı on yedi Eylül Çarşamba ve Perşembe bülteniyle sizlerle birlikteyiz. Tabii öncelikle şunu hatırlatalım, hafta içi çok güzel bülten olmuyor ve güvenilir güzel maçlar olmuyor biliyorsunuz. O yüzden ya oynamayın, bak baştan söylüyorum, ya oynamayın ya da takiplik, heyecanlık, böyle çerezlik beş on lira neyse bütçenize göre düşük misli heyecanlık olsun diye kuponlar yapın diye her zaman öneriyoruz biliyorsunuz. Ee, onun dışında biz yoğun olduğumuz için ve başka işlerimiz de olduğu için salı ve cuma günlerine ait e, videolar çekemiyoruz. O yüzden çarşamba perşembeyi çekiyoruz. Cuma'dan da daha tam bülten belli değil zaten. Bazen bir iki maç alıyoruz ama bugün yok. Oranlar belli değil. Perşembe günü Avrupa'daki maçlara bülteni almamışlar. Şaşırdım mesela, bir Neftçi Bakü Galatasaray maçı var ki sokmayacaklar mı bültene ya da sonradan mı sokacaklar bilemiyoruz. Tabii biz bunları salı akşamüstü çekiyoruz sizler için. Ama çarşamba perşembeden de yine sizler için sekiz tane maç belirledim. üç tanesini de kuponuma koydum. üç altmış oranlı bir de kupon tavsiyesinde bulunacağım. Yine kafanıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. İddaabilir uygulamamızın tanıtım videosunu mutlaka izleyin. Şu yukarıda çıkan karttan ki yan tarafta da hafta sonu gayet güzel kazançlı bir cumartesi pazar geçirdik. Kale maçlarımız, ideal kuponlarımız, tabi tutmayanlar da var. Hani bunlar tutuyor ama bunların yarısı kadar da tutmayanlar var ama genel anlamda kârda geçirdiğimizi söyleyelim. Tabi pazartesi günü E, pek iyi geçmedi bizim için. Sadece kale maçımız geldi. Uygulama tanıtım videosunu izlerseniz hem ne o ufacık cüzi ücretin ne için alındığını hem de orada nasıl kuponlar, kimlere göre kuponlar paylaşıldığını, bütün ayrıntıları öğrenebilirsiniz diyelim. Yine sevgili Saadettin Astarcıoğlu ve Serdar Göktaş kardeşimizin de kuponlarını paylaştığını söyleyelim sizlerle. Orada farklı söylüyoruz ama şimdilik böyle. İnşallah yeni sezon için iOS'tan da onay almayı bekliyoruz. Onlar da katıl butonundan görebiliyorlar şimdilik. iOS'tan bir şeylerin onayın alınması maalesef zor ve pahalı bir şey. O yüzden şimdilik beklemedeyiz diyelim. Şöyle kısaca baktığımız zaman cumartesi günü sadece Sivasspor Alanyaspor mücadelesinde sorun yaşadık. Karşılıklı gol varımız gelmedi ama yedide altı şeklinde bir şansımızın yardımıyla diyelim başarılı olduk. Tabi burada Feyenoord maçını videoda iyi dinleyenler, ileri almayanlar hatırlayacaklardır. Feyenoord'un kendisine bir buçuk üst girmek aynı orandan daha mantıklı demiştim. Kupondaki son maçım da o şekildeydi. Yine cumartesi kuponunda da bu maçı ya çıkarabilirsiniz ya da deplasman bir buçuk üst alabilirsiniz diye kupon tutturanlar varmış yine birçok. Tebrik edelim kendilerini. Tabi Sivas Alanya maçında da Sivas'ın gol atmaması için her şey mevcuttu yani. Karşı karşıya kaçanlar, kalecinin devleşmesi, direkten dönenler, tam kaleye girecekken çizgiden top çıkarmalar filan falan derken Sivas bir türlü gol atamadı. Karşılıklı gol varımız gelmedi ama büyük şanssızlık yani. İzleyenler bilecektir ya da mutlaka özetlerini izleyin bu maçların arkadaşlar. Diğer e, bütün tercihlerimiz gayet güzel yerine oturmuştu. <clears throat> Pazar günü baktığımız zaman yine ilk Güvenerek verdiğim ilk altı tercihimizde sadece yine bir maçta Villarreal maçında başarısız olduk. Orada da bir bir bitti mücadele. iki buçuk üstümüz de gelmedi. Maç sonu birimiz de gelmedi. Villarreal'i tam hazır göremedik. Onun dışında yine altıda beş şeklinde özellikle Marsilya maçındaki sıfır iki çifte şansımız gayet güzel geldi ki o maçın da özetini mutlaka izleyin. İzlemediyseniz tekme tokatlar havada uçuştu. üç tane kırmızı kart, bir sürü de sarı kart çıktı. Çok acayip bir maç oldu. Ekstradan verdiğim dört maçında iki tanesi hani Erzurumspor sıfır iki çifte şans ve Wolfsberg Salzburg mücadelesinin iki buçuk üstü gelmişti. Tottenham gol atamadı. Karşılıklı gol varımız gelmedi. O şekilde pazartesi günü baktığımız zaman da Lahti Kupon karşılıklı gol var geldi. Den Bosch N A C Breda başarılı oldu ve son olarak Chelsea galibiyeti başarılı oldu. Başakşehir ve Östersund maçları bizleri yanıltmış oldu. Orada da çok e, iyi geçti diyemeyiz ama cumartesi pazarımız e, fena değildi. Şimdi çarşamba perşembeye geldiğimiz zaman bu arada Instagram'dan bizleri takip etmeyi unutmayın ve taraftar sözlük nokta org sitemizden de mutlaka yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Maç öncesi, maç sonrası orada yorumlara hepinizi bekliyoruz. Aşağıda yazıyor, oraya da girip mail adresinize kaydolup istediğiniz her konuyu konuşabilirsiniz, yorumlaşabiliriz karşılıklı. Gerek iddaa gerek futbol konusunda hepinizi bekliyoruz oraya diyelim. Dediğim gibi ben kısa kısa çok fazla uzun uzun değinmeyeceğim maçlara. Analizlerimi yaptım zaten. Çoğu bildiğimiz, takip ettiğimiz takımlar, takip etmediklerimizde, izleyemediklerimizde analizlerinden çıkarmaya çalışıyoruz. Sadece fikirlerimizi merak edenlere yönelik ama dediğim gibi çok fazla oynamaya gerek yok hafta içi. İlk maçımız Viborg Kolding mücadelesi. Danimarka birinci liginden tamamen istatistiksel analiz olarak çıkardığım bir maç kendisi. E, baktığımız zaman ikisinin de orta sıralarda olduğunu görüyoruz. Viborg'un e, özellikle iç sahada daha başarılı olduğunu görüyoruz ki Kolding de dış sahada aynı başarıyı gösteriyor. En azından gol anlamında sıkıntı çekmediklerini görüyoruz hücum anlamında. O yüzden burada yine bol gollü bir mücadele beklenebilir. Her ne kadar ev sahibi galibiyete yakın olsa da Kolding'in de katkılarıyla ben iki buçuk üste gidebilecek bir mücadele olduğunu öngörüyorum ve yüksek orandan denemeler yapacağımız için ben öyle istediğim için, yani öyle yapmaya çalıştığım için iki buçuk üstü öneriyorum. bir elli beş gibi de güzel oran var. Biliyorsunuz taraf bahsine çok çok güvenmedikçe girmemeye çalışıyorum. Çünkü bir maçta gol olmaması ya da hani mesela Başakşehir'e ne kadar güvenseniz de işte geliyor geliyor defans yapıyor karşı taraf. Hele bir de güçsüz taraf ilk golü bulduysa defans yapıyor ve ama gol olmasının her zaman bir ihtimali var. Duran top olur, penaltı olur, korner olur, ona buna çarpar. Bir şey olur, bir şey olur, bir şey olur. Kaleci hata yapar. Bazen stoper topla çıkarken ayağa kayıyor, düşüyor da adam gidiyor gol atıyor. O yüzden her zaman gollere gitmekte fayda var. Bu yüzden gollere gidiyoruz. Onu da hatırlatalım yani Viborg yense bile gollü bir mücadele beklentim var. iki buçuk üst bir elli beş orandan değerlendirilebilir. Yine İsveç Superettan Ligi'nden, alt liginden yine Sundsvall Akropolis takımını konuk ediyor ki yine son maçlarına değinip başarılı olduğumuz takımlardan biri Akropolis mücadelesi. Oster'le oynarken yine gollerine gitmiştik ve başarılı olmuştuk. Yine son zamanların çıkışta olan takımlarından biri Sundsvall'da dört maçtır düşüşte ve e, kaybediyor. İç sahada bu maçta onlar da çıkış arayacaklar. Ve Akropolis'in de dış saha performansının fena olmamasından dolayı orta sahada sadece bir eksiklikleri görünüyor e, Akropolis takımının. Ama burada da yine Sundsvall'de golünü atacaktır kendi sahasında. Her ne kadar favori gibi görünse de Akropolis yenilmeyebilir burada. E, taraf bahsine girmemekte fayda var bana göre. Karşılıklı gol var kazandıracaktır diye düşünüyorum. bir elli gibi de yine güzel bir oranı var. Yine kuponumda da kullandım. Birazdan göstereceğim kuponumuzu zaten. Üçüncü maçımız Şampiyonlar Ligi üçüncü eleme turu mücadelesi. Burada arkadaşlar Eee Azerbaycan'la Norveç arasında yaşanan seyahat kısıtlaması dolayısıyla maç Güney Kıbrıs'ta oynanacakmış Larnaka'da. Öyle bir bilgi aldım araştırmalarım sonucunda ve hani Azerbaycan takımlarının da biraz daha temkinli, özellikle Karabağ'ın temkinli ve ilk yarıda oyunu tutmaya çalışan bir yapısı olduğunu biliyoruz ama onlar da yine kontralarla etkili olacaklardır. Molde'yi de zaten bildiğimiz, takip ettiğimiz Norveç Ligi'nden hücumda sorun yaşamayan ama aynı zamanda defansında kapatamayan bir takım olduğu için ve e, bu maçlar biliyorsunuz kura çekilişine göre ev sahibi takımın sahasında tek maç üzerinden oynandığı için hani beraberlikte uzatmaya gidiyor ama rövanşı yok. O yüzden her iki takımdan da goller beklenebilir diye düşünüyorum ben. bir altmış gibi de güzel bir oranı var ki oran düşebilir sonradan bana göre. Yine karşılıklı gol var denenebilir bence bu mücadelede. Aynı fikirdeyseniz deneyebilirsiniz. Yine Şampiyonlar Ligi üçüncü eleme turunda Midtjylland Young Boys'u konuk edecek kendi sahasında. Midtjylland yine kendi sahasında güvenebileceğimiz bir takım. Her ne kadar hafta sonu Sonderske karşısında iki sıfır mağlup olsa da yine bulduğu pozisyonları değerlendiremedi ama tabi burada Avrupa'da farklı olacaktır. Sonuçta tek maç üzerinden ve Young Boys da Basel'le oynadığı kupa mücadelesinde galip gelmişti. Yine onlar da formunu koruyorlar ve Avrupa'da yine onlar da burada tur atlamak için elinden geleni yapacaklardır. İki hücum gücüne güvendiğim takımdan da yine ikisinden de birer, birer gol beklenebilir diye düşünüyorum. Yine güvenilir tercih gibi görünüyor bana göre. Hani bu maçta bir tarafın galibiyetine gitmeye gerek yok dediğim gibi bana göre yani. Ee, ama goller mutlaka gelecektir diye düşünüyorum. Gol bekleyelim daha iyi diyorum ben. Midtjylland Young Boys maçını da karşılıklı gol var diyorum efendim. Kafanıza yatarsa değerlendirebilirsiniz. Bu maçı çok güvenerek vermesem de sanki böyle olacakmış gibi hissediyorum. Ee, beşinci maçımız Paris Saint-Germain e, Metz'i konuk edecek kendi sahasında. Geçen maçında biliyorsunuz kaybederek başlamıştı Paris Saint-Germain ama Marsilya maçında da eksiklerinden dolayı kaybedebileceğini, yani en azından Marsilya'nın yenilmeyeceğini öngörmüştük ve öyle de geçti ama Paris Saint-Germain çok pozisyona girdi, atamadı. Ee, yine Marsilya'nın da iyi oyunundan bahsedebiliriz burada. Ee, Lens karşısında çok eksikle çıkmışlardı zaten ama bunlardan bazıları oynamıştı biliyorsunuz. Şimdi e, o maçta evet beş kırmızı kart çıktı demiştim ya, on dört tane de sarı çıkmıştı o maçta. E, kırmızı kart gören Paredes, Kurzawa, Neymar e, bu maçta oynamayacak Metz maçında. E, statü gereği Florenzi de oynayamayacakmış ama e, testleri negatif çıkan Icardi, Keylor Navas ve Marquinhos Kadroya dönecekmiş. Onun bilgisini e, buldum, araştırdım ve Paris Saint-Germain'in hani Metz gibi vasat bir takıma karşı en azından kendi evinde artık bir galibiyet alabileceğini düşünüyorum ben. Ama bu galibiyet Metz'in defansif yapısından dolayı ve yine Paris Saint-Germain'in eksiklikten, eksikliklerinden dolayı çok fazla gollü olmayacağını düşündüğüm için maç sonu bir ve dört buçuk alt denenebilir. Hani maç sonu biri bir yirmi iki oranından yeter, yeter diyenler oynayabilirler. Hani bir iki sıfır üç sıfırlık bir Paris Saint-Germain galibiyeti çıkabilir ama oran yükseltmek için dört buçuk altında bir dediğiniz zaman bir elli iki gibi bir oran oluyor. Yine güvenenler, isteyenler deneyebilirler diyelim. Onun dışında Amerika Major Ligi'nden gece üç buçukta çarşambayı perşembeye bağlayan gece Dallas Colorado Rapids'i konuk edecek. Yine ara sıra Amerika maçlarına da değiniyoruz biliyorsunuz. Özetlerden falan takip etmeye çalışıyorum bu takımları. Ee, geçtiğimiz senelerde çok da bol gollü maçlar e, sahne alıyordu biliyorsunuz. dokuzuncu ve onuncu sırada yer alan takımlar yine e, iki takımda ve Dallas her ne kadar iç sahada etkiliyse Colorado'da dış sahada o kadar etkili olduğunu görüyoruz son maçlarında ve kolay kolay yenilmeyen bir Colorado var son dört maçtır özellikle ve dış sahada kolay kolay teslim olmayacaktır. Dallas da kendi evinde oldukça iyi, her ne kadar favori gibi görünse de Colorado'nun da gol atacağını düşünüyorum ben burada ve güzel de oran ile bir kırk beşten karşılıklı gol var, değerlendirilebilir. Hatta benim verdiğim kupondan beğenmediğiniz bir maç varsa o maçı çıkarıp bunu koyabilirsiniz. Bence burada goller gelecektir. iki bir iki iki civarında bir e, maç beklentim var benim. Perşembeden de yine İsveç'ten Elfsborg Mjällby mücadelesini aldım ben. Elfsborg ilk üç sırada ve son zamanlarda performansı fena değil. Yine Mjällby'nin de bol gollü maçlar oynadığını görüyoruz. Dediğim gibi çok hakim olmadığım takımlar ama ev sahibinde orta sahasında ve defansında eksikler olduğu için Mjällby'nin de gol gelecektir ve bol gollü mücadele olacaktır diye düşünüyorum. bir ellide oranı da güzel. Burada da iki buçuk üst denenebilir. Dediğim gibi ev sahibi galip gelse de gollü bir maç olacaktır. iki bir üç bir gibi diye düşündüğüm için bunu da üst maçı olarak seçtim bu bültende sizler için. Kafanıza yatıyorsa bunu da değerlendirebilirsiniz. Son olarak Marsilya Saint Etienne'i konuk edecek kendi sahasında. Tabii Paris Saint-Germain'i yenen Marsilya e, oldukça moralli durumda ama e, tabii kırmızı kart gören E, oyuncuları var Paris Saint-Germain maçından. Jordan Amavi ve e, Benedetto kırmızı kart görmüştü. Ama Saint Etienne'de iki maçtır kendi evinde oynayıp Strasbourg ve Lorient'i yenmişti. Onlar da fena değiller. Burada direneceklerdir. E, Olimp, e, daha formda olan ve e, Marsilya'nın Saint Etienne'e karşı galip gelebileceğini düşünüyorum. Saint Etienne'de e, bir şüpheli ve bir de sakat var orta sahasında. Ama bu maç için hani taraf bahsine girmektense yine çok güvenemediğim için maçın klasik böyle bir bir iki bir civarında bitecek iki üç gollük mücadele olduğunu düşündüğüm için bir yetmiş orandan burada da iki üç gol denenebilir. Dediğim gibi Marsilya iki sıfır iki bir de alabilir ama en kötü bir bir ile sürpriz çıksa bile iki üç golde kalacaktır diye düşünüyorum. Ee, isteyenler ikinci kuponlarını da değerlendirebilir ya da kafanıza yatmıyorsa değerlendirmeyebilirsiniz. Bu maça da değinmiş olayım dedim iki üç gol tavsiyesiyle.
Şöyle bir baktığımız zaman kısaca değineyim, ben Neftçi Bakü Galatasaray maçını açarlarsa sonradan biz sonradan video çekemeyeceğiz ama hani Galatasaray'ın galibiyeti beklenebilir ama çok gollü olmayabilir. iki üç gol aralığında kalabilir. Onunla ilgili fikrimi de söyleyeyim. Onun dışında Yeni Malatya Göztepe maçında sıfır iki çifte şansı açılmamış ama Göztepe yenilmeyebilir. Yine istiyorsanız gollere gidip karşılıklı gol var alabilirsiniz. Almanya Ligi başlıyor. Cuma günü Bayern Münih Schalke sıfır dörtle oynayacak. Yine gollere gidilebilir. Bol gollü bir açılış beklenebilir ama gollere oran açmamışlar tabii, iki buçuk üstte filan. üç buçuk üst denenebilir belki. Bunları fikir olarak söylüyorum. Bunlar bültenimde yok. E, Cuma'dan da başka söyleyebileceğim bir şey yok. Ben sekiz maç yorumladım. Ha, bu arada kuponu ekrana getirelim. Viborg Kolding'i aldım ben iki buçuk üst olarak. Ee, saat on dokuz otuzda oynanacak çarşamba. Sundsvall Akropolis'i karşılıklı gol var aldım bir elli orandan yine çarşamba saat sekizde. Bir de Midtjylland Young Boys'u aldım, karşılıklı gol var dokuz buçukta. Bu üçünün oranı üç altmış yapıyor. İstiyorsanız bir tane kafanıza yatmayan varsa onu çıkarıp dediğim gibi az önce Dallas Colorado maçını var olarak alabilirsiniz ya da ekleyebilirsiniz. Kendiniz kafanıza göre kafanıza yatanlardan değerlendirin artık. Benim fikirlerim bu kadar. Yorumlara siz de maçlarınızı yazarsanız ve beğenilerinizi gönderirseniz teşekkür ederiz efendim. Saygılar sunuyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bol şanslar.